Merhaba arkadaşlar, Tepki kanalına hoş geldiniz. Büyük derbiye denk geldik. Boğaz'ın iki yakası bugün buluşuyor. Ligin en önemli maçı, sezonun en kritik maçı Kadıköy'de. Fenerbahçe Galatasaray ağırlıyor. Fenerbahçe de bugün lider çıkabilir, Galatasaray da lider çıkabilir. Kanalımızın en iyi videosu olduğu için, belki de en çok izlenecek videosu olduğu için ufaktan tanıtayım kanalı. Ondan sonra özete geçelim. Arkadaşlar saat şu an gece. Çok geç saat. Maç bitti. Maçla ilgili bir şeyler oldu. Belki bir takım çok büyük rezil oldu. Bir takım çok iyi bir galibiyet aldı. Belki de bir tane teknik direktörle yollar ayrıldı. Yani biraz egzajere ediyorum ki daha iyi anlaşılsın. Maçla ilgili bir sürü şey olmuş olabilir. Koreografi maçtan önce biraz görmüştüm. Maçla ilgili hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Maç bitti, şu anda özet düştü. 8-9 dakikalık bir özet. Derbi için normal, ideal bir süre. Maçla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Her şeyi şu an 9 dakika içerisinde yaşayacağım. Heyecan var. Size de yansıtacağımı düşünüyorum. Uykudan yeni uyandım. Biraz donup kalabilirim. Bakalım. Ama yine de yani çok büyük bir maç olduğu için birazdan moda gireceğim. Merak etmeyin. Ben maçta beraberlik bekliyorum. Geçen hafta içi yani bütün hafta boyunca Galatasaray kazanamaz diyordum zaten. Çok formsuz. Avrupa'da da kötü oynadı. Kadroda eksik var. Fenerbahçe kazanır beraber mi yazayım diye de Osimhen'i bekledim. Osimhen'i kadroda görünce beraberliğe döndüm arkadaşlar. Normalde Fenerbahçe kazanır diyecektim. Osimhen'in oynaması çok etkiliyor Galatasaray'ı. Daha iyi oynuyor Galatasaray Osimhen'le. Bugün beraberlik çıkartacağını düşünüyorum Kadıköy'de. Skoru isteyen, yani beraberliği isteyen taraf Galatasaray istediğini alacak gibi geliyor. Bakalım. Galatasaray Kadıköy deplasmanından maç sonucu 0 dedim, beraberlik bekliyorum. Alt üst tahminim alt. Karşılıklı gol tahmini var. İki takımdan da gol bekliyorum. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Zaten derbilerde hep diyorum. Ve sonra gol atmasını beklediğim isimler. Fenerbahçe'de Asensio, El Matador çok formda. 2 haftada 3 haftada boş geçmiyor. Çok etkili oynuyor. Galatasaray'da ise Osimhen zaten fazla riske gitmedim diyelim. Evet, videonun başı da biraz uzun oldu. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Kadıköy'de Fenerbahçe tribünleri aktif. Güzel bir özet olsun diyelim. Yalçın Çetin anlatımı vardı. Bir tane daha spiker vardı. Yalçın Çetin'i zaten biz de izlemek istiyorduk. Yalçın Çetin'le başladık. Gabriel Sara. Maçın başı boş geçmiş. 22. dakika Galatasaray atağıyla başladık. Sağ taraftan orta. Arka direk. Arka direk Osimhen yükseldi. Kafa vuruşunda üstten dışarı gitti top. Maçın boş geçmesi Galatasaray'a yaramaz bu arada. Yedek kulübesi daha kötü çünkü Galatasaray'ın. Barış Alper. Ortaya döndü Lemina. Lemina'dan İlkay'a. Galatasaray etkili geliyor. Sara sol ayağına vurdu. Yandan dışarı. Vuruşunda top yandan dışarı gitti. Ederson da uzandı. Direğin dibinden top dışarı gitti.
Bu maç kısır. Bu maç kısır arkadaşlar. Ya ben özetlerden biraz anlıyorum artık. Çünkü çok kötü pozisyonlarla başladı. Gereksiz iki tane pozisyon gösterildi. Maçta çok fazla pozisyon olmamış. Kısır geçmiş bu maç. Orta sahada topu kaptı Sane. Ortaya döndü Barış Alper Yılmaz. Sane tekrar aldı topu. Osimhen yanında. Sane çok iyi bir çalım. Bir çalım daha vurdu. Çarpan topu ağlara gidiyor. Galatasaray 1-0 önde. Leroy Sane. Oy, sürpriz bir gol. Sürpriz bir golle başladı. Ederson şaşkın. Fenerbahçe son maçlarda maçları çeviriyor. Çok erken maç için. Tribünlerle müthiş bir sevinç yaşıyor Galatasaray. Maç için çok erken. Daha 28. dakika. Ama Galatasaray 1-0 öne geçti. Ederson uzun oynadığı top orta sahada Fenerbahçeli oyuncular birbiriyle çarpışıyor. Sane neler yaptı? 1, 2, tık. Pası verdi. Barış Alper Yılmaz pas vermek istemiyor orada. Asist yazılacak belki de. Sané'nin vuruşuna savunmaya çarpı. Oosterwolde'ye çarpı topu ağlara gitti. Galatasaray 1-0 önde. Çok çok kritik derbide. Oy, kalbim sıkıyor. Arkadaşlar elim ayağım titriyor şu an. Anlatamam size. Ya sizin 90 dakikada yaşadığınız adrenalin, dopamin falan var ya, düşün. 10 dakikaya sığdığını düşün. Öyle bir heyecan. Değişik bir heyecan. İlkay'ı gördüm orada. Osimhen'i gördüm. Galatasaray'da büyük bir sevinç. Kerem'in vuruşunda savunmadan döndü top. Torreira yine aktif. Derbilerde iyi oynuyor. Semedo orta sahası. Kafa terste. Arka direkte bir müdahale. Fenerbahçe golü buluyordu. İlk yarı biterken Tedesco çok üzülmüş. Orada kim? Sanchez'den seken top Asensio dokunmaya çalıştı. Müdahalesi yeterli olmamış. İlk yarı bitmek üzere. 44. dakika. Kerem Aktürkoğlu köşe vuruşunu kullandı. Hava topunda seken top vuruş. Fenerbahçeli. Bir oyuncunun önünde kaldı. Kim o? Kim o? Skriniar koluna çarpıyor. Tekrarı geldi pozisyon. Skriniar koluna çarpıyor. Bakacağız. Bakacağız. Çok uzaktan geliyor. Kontrol yapabilir Skriniar orada. Bakalım. Bakalım. Sanchez'in de suratına bir müdahale var. Arkadaşlar hangisinden iki tane iptal edilebilir pozisyon var. Verebilir hakem. Hiçbir şey diyemem. Yani çok net bir şey göremiyorum açıkçası. Hakem verirse şaşırmam. Vermiyor. Vermiyor. Hangisiyle iptal ettiğini bilmiyorum. Hangisiyle iptal ettiğini bilmiyorum. El işareti yaptı. Skriniar'ın eline müdahale vermiş. Çok uzaktan geliyor. O eli kontrol edebilir Skriniar. Kontrol edemiyor. Fenerbahçe'nin golü iptal etti. Osimhen orta sahada topu aldı. 2, 3 tane çalım denedi. Orta sahada bir faul geldi. Tribünlerde büyük bir uğultu vardı. Pozisyonu kazandı. Hızla kullandırıldı. Kerem Aktürkoğlu topu aldı. Kerem Aktürkoğlu sol ayağıyla ortasını açtı. Torreira karşıda Asensio vurdu. Yandan Fenerbahçe gole çok yaklaştı. Direğin dibinden top dışarı gitti. İlk yarı biterken çok yaklaştı Fenerbahçe gole.
İlk yarı bitmiyor. Bitmek bilmiyor. Sara topu aldı. Galatasaray kontra atağa çıkıyor. Savunma arkasına çok bir pas geldi. Barış Alper Yılmaz kendisi gidiyor. Çalım attı. Arka tarafta bomboş Osimhen. Kafa vuruşu. Ah, vuramadı. Gelmedi. Osimhen'e gelmedi. Aşırtmıştı burada Barış Alper. Galatasaray sakin kalıyor. İlk yarıyı bitirmek üzere. Çok net bir pozisyon gelmişti. Kontratak gelmişti. Olmadı. İkinci yarı başladı. 49. dakika. Semedo. Semedo ile oyun kuruyor Galatasaray. Topu kaptı. Sane pası. Savunma arkası Osimhen. Ederson kurtardı. Ederson köşeden çıkarttı. Galatasaray farkı 2'ye çıkartabilirdi. Galatasaray için işler iyi gidiyor. Fenerbahçe çok kötü ama süresi var. Hala var Fenerbahçe. 55. dakika. Osimhen'in uzaktan demesi dışarı gitti. Köşe vuruşu kullanılıyor. 57. dakika. Asensio çevirdi. Oosterwolde'nin vuruşu da dışarı gitti. Galatasaray yavaş yavaş maçı kontrolünü almış gibi. Arkadaşlar erken koşmak istemiyorum. 59. dakika. Kerem Aktürkoğlu topu kaptırdı. Osimhen duvar olabilecek mi? Son arkasına bir pas. Orada Sanchez'den bindirme. Hiçbir şey yok. Devam. Hakem devam. Hiçbir şey yok. Sanchez çevirdi. Sane. Ah be. Sané'nin vuruşu. Köşe vuruşu verdi hakem. Sané'nin vuruşu da top savunmaya çarptı. Oosterwolde'nin yanında Sanchez bütün sağ bekte gidiyor. Singo'yu aratmıyor Sanchez. Sané'nin vuruşunda savunmaya çarptı top. Şık'ın yana çarptı. 65. dakika. Savunmada karşılayan Lemina Torreira. Osimhen duvar oldu. Osimhen pasını vermeye çalıştı. Fenerbahçe kazandı. Sara faul bekliyor. Fenerbahçe kontra atakta geliyor. 65. dakika. John Duran pasını verdi. Nene. John Duran. Galatasaray orada bir faul bekliyordu. Hakem devam dedi. Dur bakalım. Şimdi durdurdu. Yasin Kol çok büyük bir itiraz var. Hakem maçı durdurdu. Burada durdurmaması lazım tabii. Oo, çok sert bir müdahale. Skriniar. Çok sert. Top yok. Bileğe çok sert bir basma var. Ya arkadaşlar. Ya VAR hakemi niye girmiyorsun bu pozisyona ya? Nenenin çevirdiği top. Asensio vuruşu da yandan dışarı. Arkadaş ben mi gerildim bilmiyorum ya. Vallahi billahi gerildim mi ondan mı oldu bilmiyorum. Çok sert geldi bana ya orada Skriniar müdahalesi. Alvarez sağına çekti. Alvarez'in vuruşu Uğurcan'ın üzerine gitti. Maçı bitiriyor Galatasaray. 88. dakika çok az kaldı. Hadi diren son iki pozisyon. Bir köşe vuruşu da. Kim o? Oğuz'un. Oosterwolde kafası dışarı. Galatasaray Kadıköy'den çıkmak üzere. İşi bitirmek üzere. Çok az. Bir iki pozisyon geldi geldi. 90+5 son pozisyon. Son pozisyon. Bunu atlatın abi. Bunu atlatın. 90+5 Alvarez ortaya döndü. Son hatayı yiyor Galatasaray. Ah be. Ah be, bu hataya gerek yoktu. Sanchez geride kaldı.
Geriye dönülüyor Fred. Ortasını açacak mı? Pas verdi. Son şans. Talisca. O da sola döndü. Levent Mercan. Yemeyin bu golü. Levent vurdu. Ya yemeyin bu golü ya. Yemeyin bu golü ya. Tüh. Hissettim, geldiğini hissettim ya. Ya çok üzülmüyorum ya. Galatasaray beraber, dediğim gibi Galatasaray'a beraberlik yarıyor ama son dakikada yemeseydik iyiydi ya. Levent Mercan ortasında. John Duran düzgün bir vuruş. Arda Dünyayı da orada. Of. Uzatmalar son anda Icardi kafayla şişirdi. Yunus pasını verdi. Ah be, geçmedi. Hakem de maçı bitiriyor. Derbide beraberlik çıktı. Okan Buruk'un büyük bir itirazı var. Tedesco'nun itirazıymış. Maç bitti. Maç 1-1 bitti. Ya Fenerbahçeliler onlar da çok gerilmesinler. Yani ucuz yırtmışlar açıkçası. Yani şurada yani 2 dakika sonra maç bitiyor. Galatasaray belki de son darbeyi vuracakmış. Ya Galatasaraylıların da Fenerlilerin çok üzüleceği bir maç olmamış. Orta yılı bulmuşlar yine. Abi sezonun en kritik maçlarından birini daha atlattık. Golü atan isimler sürpriz. Onlar da yıldız. Sané ile Duran takımların en büyük oyuncularından birileri. Ama daha büyük yıldızlardan goller bekliyorduk. Maç sonucu da skor bildim arkadaşlar. Skor tahminim geldi. Can unsurları gelmeyenler var. Ufak tefek hakem hataları da gördüm. Tribünleri kızdıracak hatalar da var. Ama kritik yerlerde doğru kararlar da vermişler. Mesela Şikri gol iptalinde doğru kararlar var. Skriniar'ın sert basmasını görebilirlermiş. Ona bir şey diyemeyeceğim. Bilemedim ya. Hakem çok kötü yönetmemiş ya. Ya bir tane mesela Skriniar'ın pozisyonundan dolayı o da VAR'ın girip girmeyeceği belli değil. Girmeyebilir. Gerginlikle söyledim onu. VAR sistemi niye girmedi diye. Bence iyi yönetmişler hakemler. İki takım da çok üzülmeyeceği bir skor almış arkadaşlar. Fenerbahçeliler ağlamasın. Şurada 2 dakika daha geçse belki lig gidecekmiş. Yarışta kalmış iki takımlar. Maç sonucu 0 tahminimiz geldi. Zaten skor bildik. 2.5 alt tahminimiz geldi bu sayede. İlk 3 tahminim zaten otomatik 20 skor gelince karşılıklı gol var tahminim geldi. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Maçta penaltı var mıydı? Yoktu. Kırmızı kart da yoktu. Kırmızı kart beklenen bir pozisyon vardı. Şimdi biraz sakin kafayla düşününce pozisyon kırmızı kart da değil. Asensio şeyin müdahalesi, Skriniar'ın müdahalesi kırmızı kart değil arkadaşlar. Ya hakem zaten faul de vermemiş o pozisyonda. Top da karışık diye düşündü. Direkt kırmızı karta girilmez o pozisyonda. Hakem vermiş olsaydı kırmızı kartı VAR girmeyebilirdi.
Ama hakem vermeyince VAR'da karışmak istememiş belli ki. Çok kızamayacağım. Çok kızamayacağım bu pozisyona. Kırmızı kart penaltı olur demiştik, olmadı. Gol atması beklediğimiz iki oyuncu boş geçti. 5 tane tahminimizde 3 tanesi geliyor. Tepki puanını yüksek vereceğim. Niye yüksek vereceğim? Zaten heyecanlı geçti. Galatasaray kazanıyor zannettim. Ayrıca hoşuma gitti. Az daha Kadıköy Zaferi daha bütün gece rahat geçebilirdi. 2 dakika gol olmasa bütün gece rahat videolar izleyecektim. Şimdi biraz çok daha keyifli izleyemeyeceğim birazdan videoları. Maç yorumlarını. Son dakika golü geldi. Maç boyunca yakın gitti maç. Fenerbahçeliler için abi Kadıköy'de sonuçta maç ya. Hani bugün yenmek isterlerdi. Maçın öncesindeki havayı da hatırlıyorum. Beraberliği kurtarmak biraz etkilemiştir Fenerbahçeliler. Biraz üzmüştür. Hafiften üzmüştür. Galatasaraylılar çok modunun kaçtığını zannetmiyorum. Lige ikinci yarısında Galatasaray zaten sahasında ağırlayacak Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe de çok formdaydı. Bu dönemde daha yenilmemişken Fenerbahçe'ye şampiyonluk yarışında yeniden favori olduğunu göstermiş diyelim. Tepki puanında 10 üzerinden 10. Kıracak bir şey yok zaten. Heyecanı, yapısı zaten bu maçın. Maçtan önce de verebilirdim 10 üzerinden 10. Yani sadece heyecanı yeter bu maçın. Hemen gösteriyorum. Videoyu tamamlayacağız. Fenerbahçe Galatasaray. Arkadaşlar 1-1'lik skor verdik. Geldi skorumuz. Maçtan önce zaten tahmin ettiğim skordu. Fenerbahçe 2-1 yazdım. Bütün hafta boyunca 2-1 yener dedim Fenerbahçe. Bugün 1-1'e çeviren beni kimdi? Osimhen'di. Osimhen çıkmış ve Galatasaray'a gerekli olan skor almış diyelim. Maç sonucu 0 tahminimiz geldi. Alt üst tahminimiz de alt geldi. Karşılıklı gol var demiş. İki takım da gol attı. Kırmızı kart penaltı olur dedik. Olmadı. Ve sonra gol atması beklediğim isimler Osimhen ve Marco Asensio. Fenerbahçe'nin en formlu oyuncusu Asensio da boş geçmiş bugün. Bu haftayı tamamlıyoruz. Cuma günü Galatasaray Samsun maçıyla başlayacağız yeniden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de şu beğeni işini biraz arttıralım arkadaşlar. Beğeniler, izlenmeleri arttırıyor. Katkısı olur kanala. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.